Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da benim evim. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir ev yaptım. Ama uyumamız lazım. Göstereceğim. Ev tanıtımından. Kapat lan, kapat. Bak, kapat. Bak, kapatmayı bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bu evi göstereceğim diye söz verdim ve şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dört demir topla. Görevimiz dört demir topla. Görmüşsünüzdür artık evi. dört demir toplayacağız. Ama bir gelişip de toplayalım. Gelişeceğiz, toplayacağız. Arkadaşlar şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi kaçayım. Kaçayım arkadaşlar ben. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. Ah, arkadaşlar burası iyi. Arkadaşlar odunumuzu kıralım. Odunumuzu kıralım. Ah, kırdık. İki odun yeter mi? Yetmez. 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 Yetme. Yetmez. Yetmeyeceği için de şimdi envantere bir girelim. Ana iki tane var. Nerede geldi? Arkadaşlar odunumuzu kırdık. Odunumuzu kırdık arkadaşlar. Bak şu lanet şeyi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar odunumuzu kırdık. Şimdi gidiyoruz evimize. Evimize gidip maden kazacağız. Maden madenden dört demir toplayacağız. Oh canım. Heh. Arkadaşlar ben şimdi madene ineceğim. Tahtaya çevireyim şunları, bir şu odunları. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Eğer videoya like atmazsanız çok üzülürüm, moralim bozulur ve asla video at asla video atmam. Eski eski abimin videolarını izlersiniz ha. Arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar yüz otuz bir aboneyiz. Lan balta yapacaktım az daha. Hop. Kazma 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 kazma. Önceki videoda söylediğim şarkı e, yanlışmış. Şuymuş bak. Baltalar elimizde, biz gideriz ormana, hep ormana. Öyleymiş. Arkadaşlar kılıcımızı yaptık. Kazmamızı da yaptık. Hadi o zaman madene inelim. Durun bir arkadaşlar. Durun bir. O maden ama çok da derin değil, bir de çok çok şey böyle dar dar. Dar, bir de bunalıyorum. Gerçek hayat gibi resmen bunalıyorum. Arkadaşlar taş kazma yapacağız, madene ineceğiz. Amacımız demir, demir bulmak. Kazmamızı aldık. Heh, kır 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 yavrum kır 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 yavrum kır. Taş eşyalar yapacağımız için korunacağız.